Ani ifade değişikliklerine bayılıyorum hayatın. İmkansızlığı ve umudu bu kadar iyi alt üst eden bir dünya daha yok. Pembe sakız çiğne, omuzun uyuşana kadar seviş, uzak tut resimleri ama. Bu kadar güzel göz göze gelmemişsen ve ilk defaysa bu, şaşırma. Ruh yaşın, uğrarım bir ara, nefes alışlarını duymaya dediklerinle yaş aldı gitti. Hiç kimseye aşık değilim ama dinledikçe acı çekiyorum. Neden? Diye sorma. Aynı yerden yaşandı her şey. Zamanla çok iyi geldi demenin kötüden kötüye iyileşmesi yine zaman alacak. Hepsi birer birer. Sarsıntılarla yok olan gövden bir ağaç gibi yeniden dirilmesini bilecek. Ama mağlubiyet sana uğradığında seni tanımasına izin ver. Başaran da kaybediyor, kazanan da sonunda. Köpek gibi koklayacak, kedi gibi sürtünecek. Bazen ısıracak, bazen tırmalayacak. Önce kuru bir daldır insan, sonra ağaç ve hayvandır. En son insan. Yatağını toplama evden çıkarken. Ölümün olduğu bir dünyaya bir manifesto yeter. Düzgün mü? Boz. Toplanmış mı? Dağıt. Çok mu mükemmel? Basitleştir. Ama ne yap ne et, kendine asla aşık olma. Rüya kadar düşün olsun. Ama tamah etme. İçinde insan yoksa. Anlıyorum. Belki en iyi yılın ve yaşın değil. Ama çok şey öğrendim demesini bileceksin hayatta. Zaman da bıktı benden. Ona o kadar çok şeyi teslim ettim ve sığdırdım ki. Geri dönmeyeceğimi aklımın ucundan hiç çıkarmayacağım. Bileceğim diyerek yaşayacaksın. Sonra gömleğine pantolonuna sakız yapıştıysa yapışsın. Buz koy ara sıra. Geçer. Silinir. Her şey gibi. Gülmek öyle basittir ki soğuyan hayat buz kesse bile. Bastığın yere dikkat et. Çünkü insanı sokak köpekleri ve kedileri ansızın güldürürler. Güldürürlermiş. Boka bastığın yerde gülmeyi unutma. Hoşça kal.